CENNETİNE al Allah'ım, al Allah'ım. Kur'an okuyanları, namaz kılanları, sofrada dua yapanları cennetine al Allah'ım, al Allah'ım. Büyükleri sayanları, küçükleri sevenleri, iyi kalpli gelenleri cennetine al Allah'ım, Allah'ım. İyi yuva kuranları, yüzünde nur akanları, kalpleri kırmayıp yapanları cennetine al Allah'ım, al Allah'ım. Enbiyayı, evliyayı, hem delileri hem velileri, kalp gözü ile ileriyi görenleri cennetine al Allah'ım, al Allah'ım. Peygambere tabi olanları, salavatla dolu ağızları, Efendimizin şefaatine nail olanları cennetine al Allah'ım, al Allah'ım. Doğru yolda yürüyenleri, sünneti farzı bilenleri, senin yolunda ölenleri cennetine al Allah'ım, al Allah'ım. Şükürlü ağızları, imanlı bedenleri, selavatla gidenleri cennetine al Allah'ım, al Allah'ım. Tövbe edenleri affet ya Rab, mahşerde çektirme azap. Müslümanların yolunu cennete yap, Müslümanları cennete al Allah'ım, al Allah'ım. Defterleri hayırla dolanları, böyle imanlı yaşayanları, müminleri, insanları, Ozan Ahmet Tufanları cennetine al Allah'ım, al Allah'ım, cennetine al Allah'ım, al Allah'ım.
Şiir Ahmet Tufan, okuyan Ahmet Tufan, 15.07.2011, Fransa.